Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, yeni bir programla karşınızdayız. Bu programda da iki eser takdim edeceğim. Bunların birincisi Muhammed Şakir'in Üstad isimli eseri, ikincisi de Naşit Tutar'ın Eşref'ten Esfele isimli eserleri olacak. Hemen birinci eserimizin künyesiyle başlayalım. Eserin adı Üstad, yazarı Muhammed Şakir, türü Risale Araştırmaları, konusu Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin hayatı, mücadelesi ve eserleri, Yayın Evi Dua Yayıncılık, basım yılı 2007 ve basım yeri de İstanbul. Peki bu kitabın içeriğinde neler var, nelerden bahsediyor? Kısaca buna da bakalım. Bir şahsiyet düşünün ki ömrü ilimle, irfanla yoğrulmuş, cehaletle mücadeleye adanmış, sürgün, zindan ve eziyetlerle geçmiş. Ama yıkılmamış, boyun eğmemiş ve cesaretle hakkı haykırmaktan geri durmamış. Sürgün edilmesi Risale-i Nur'u meyve vermiş, zindanlara atılması Yusufi mekanlar için diriliş, ihya olmuş, eziyet ve hakaretlere direnişle sabır göstermesi ise dillere destan. İşte bu eser bu özelliklerle donanmış Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin hayatı, mücadelesi ve eserleri çerçevesinde kaynaklara dayalı bir çalışmanın neticesidir. Muhammed Şakir tarafından kaleme alınan bu eser toplam 3 ciltten oluşmaktadır. Birinci cilt Üstadın doğumundan Eskişehir zindanına, ikinci cilt Eskişehir zindanından Denizli zindanına, üçüncü cilt ise Denizli zindanından vefatı dönemine kadar olup Üstadın eserleri hakkında da bilgiler içermektedir. Bu eser sadece bir biyografi değildir. Yazar Muhammed Şakir, Üstadı ve yaşadıklarını anlatırken değerlendirmeleriyle farklı bir bakış açısı da kazandırıyor. Yazar Muhammed Şakir'in Üstadı ele alırken yaşadığı dönemi ve tarihi de es geçmemesi, Osmanlı'nın son devri ve Cumhuriyet'in ilk yılları ve tek parti döneminde yaşananları da harmanlayarak vermiş olması eseri farklı kılan önemli hususlardandır. Eserin içeriğiyle ilgili özetle bunları ifade etmemiz mümkün. Peki bu eser neden okunmalı? Bu eser okuyucuya ne kazandırır? Birkaç cümleyle de bunu ifade etmeye çalışalım. Üstad Bediüzzaman Said Nursi, 20. yüzyılda İslam dünyasını en çok etkileyen alimlerden biridir kuşkusuz. Üstadın savunduğu mefkure günümüzde de hem İslam aleminde hem de dünyanın birçok bölgesinde insanların iman hakikatlerini anlamasında önemli katkılar sunmaktadır.
Üstad Bediüzzaman Said Nursi, savaşlar, yıkımlar, kıtlıklar, esaretler, zindanlar, sürgünler ve eziyetler görmüş, ümmetin mazlumiyetine gözyaşı dökmüş, zalimlere karşı dik durmuş, yiğit bir alim, korkusuz bir öncü, büyük bir Kur'an müfessiridir. Velhasıl her bir özelliğiyle Said Nursi, asrın müceddidi, gönüllerin sevdiği, zamanın en gürsesi ve Üstad Bediüzzaman olmaya da layıktır. Üstadı anlamaya çalışırsak Risale-i Nur'un sayfalar arasında çok farklı bir portreyle karşılaşırız. İnsanları hakka, hakikate, cennete yaklaştırmak için canhıraş bir gayret sarf eden, işlenen günahlardan ve insanların cehenneme sürüklenmesinden yüreği yanan aşkın bir insan görürüz. Büyük bir kısmı sürgünde ve zindanda, yani Medrese-i Yusufiye'de yazılmış Risale-i Nur'u ve müellifi olan Said-i Nursi'yi aynı medreseden yudum yudum içen birinden okumaya, anlamaya çalışmaya ne dersiniz? Kuşkusuz bu çok büyük bir güzelliktir. Üstadı ve verdiği destansı mücadeleyi öğrenmek ve anlamak için işte bu güzide eseri önemle tavsiye ediyoruz. Tüm kardeşlerimizin mutlaka okumasını istiyoruz. Evet değerli kardeşlerim, hemen ikinci eserimizin künyesiyle devam edelim. Eserin adı Eşref'ten Esfele Muhbirler, yazarı Naşit Tutar, türü roman, konusu ajanlaştırma, yöntem ve taktikleri, Yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı 2016 ve basım yeri İstanbul. Peki bu eser nelerden bahsediyor? Bir de buna bakalım. Naşit Tutar tarafından kaleme alınan bu eser, İslami camia mensuplarına karşı istihbarat birimleri tarafından kullanılan ajanlaştırma yöntemlerini ve taktiklerini ajanlaştırılan kişiler üzerinden anlatmaktadır. Kitap, gittikçe büyüyen ve Müslüman halk tarafından da sahiplenilen İslami bir camianın önünün kesilmesi amacıyla devletin istihbarat ve emniyet birimleri tarafından yapılan kirli oyunları konu edinmektedir. İslami camianın adının kirletilmesi, halkın gözünden ve gönlünden düşürülmesi, böylelikle ilerleme ve büyümesinin durdurulması için istihbarat birimleri tarafından birçok yöntem ve taktik denenerek ajanlaştırma, muhbirleştirme faaliyetleri yürütülmüştür. Kitap bu yöntem ve taktiklerden belli başlı olanları ele alıp okuyucuya takdim etmiştir. Kitabın özetle mahiyeti bu şekilde. Peki bu kitap okuyucuya ne kazandırır? Neden okunmalı sorusuna da birkaç cümleyle cevap vermek gerekirse şunları ifade etmemiz mümkün. İslami bir yönetime sahip olmayan bir ülkede yaşayıp İslami mücadele yürütenler muhakkak devletin savunma refleksiyle karşılaşırlar. Çünkü İslami oluşumlar gayri İslami yönetime sahip olan rejimler için tehlike olarak görülürler. Rejim tehlike olarak gördüğü İslami yapı ve kişilikleri bertaraf etmek için birçok yöntem ve taktik uygulamıştır, uygulayacaktır.
Baskı altına almak, işkence yapmak, zindana atmak en çok uygulanan yöntemlerdendir. Bununla istediklerine ulaşamayan rejimin güvenlik ve istihbarat birimleri bu kez de ajanlaştırma, muhbirleştirme yöntemlerine başvurmaktadırlar. Çünkü kendi ajanlarını İslami yapıların içine sokamamakta, bu nedenle de yapının içinden adam devşirme yoluna gitmektedirler. Bunun için de kullandıkları birçok yöntem bulunmaktadır. Bu kitap, devletin istihbarat örgütlerinin İslami camia içinden ajan devşirmek için yaptıkları kirli oyun, hile ve desiseleri gözler önüne sermesi bakımından da oldukça önemli bir kitaptır. Her Müslümanın bu tür oyun ve hileleri bilmesi ve ajanlaştırma yöntemlerine karşı dikkatli ve uyanık olması için bu kitap mutlaka okunmalıdır diyoruz ve tüm kardeşlerimize de tavsiye ediyoruz. Evet değerli kardeşlerim, böylelikle iki eseri takdim etmiş oldum. Bunların birincisi Muhammed Şakir'in kaleme aldığı Üstad isimli çalışmaydı ki bu 3 ciltten oluşan bir çalışmaydı. İkincisi de Naşit Tutar'ın kaleme aldığı Eşref'ten Esfele isimli çalışmaydı. Böylelikle programımızı burada tamamlıyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.